Gnusmas'ın herkese merhabalar. Evet, karşınızda The Amazing Spider-Man 2'nin 3. bölümüne çıkıyorum. Bölüm bayağı gecikti biliyorum, farkındayım. Ama birkaç uğraşlarımız vardı, onlarla tepindik durduk falan, neyse. Direkt Amazing Spider-Man 2'nin 3. bölümünü başlayalım diyorum. Kaldığımız yerden devam edelim. Continue diyoruz ve devam ediyoruz. En son ne yapıyorduk? Aynen şu uçan jetler falan vardı galiba. Onları mı devirecektik? Öyle değişik bir şeyler vardı. Galiba tam hatırlamıyorum ben de ama. Bakalım hayırlısı be gülüm. Bekleyelim şimdi. Landing ekranı bok gibi olduğunu söyleyebilirim öncelikle bunun. Neyse. Oo, ben bir videoyu durdurayım, bir ses kontrol yapayım lan, bu ses ne?
Attention all task force personnel.
Evet. Ses kontrolünü yaptım.
Phase 1 of the suppression initiative.
Bu ne ya, öyle bir anda şey oldu.
Phase 1 of the suppression initiative.
Ses çok geldi bana da. Neyse. Devam edelim ya. Sıkıntı yok. Bu kostümü mü giymişim lan ben başta? Tamam paşam, anladım, hadi bakalım. Tamam. O. Bir de bu. Bir de şu. Tamam, şimdi ne yapıyoruz? Clear the criminal activities diyor.
It's a good time to take down some bad guys while the task force is putting heat on.
Tamam. O halde uçalım Spidey, hadi bakalım. Hoba. Hoba, hadi bakalım, haydi hop. Amına kodum götlü örümceği seni.
Time for alternative transportation.
Ne oluyor? Spidey sensiler canlandı bir an. Oha lan. Ne oluyor oğlum? Bir şey takip ediyor. Vay anasını. Senin sıçarım ağzına. Bebe. Bir tane daha olması lazım burada bir yerde. Aşağıda mı? O da takip ediyor beni ya. Biz uçalım, boş versen onu. Biz uçalım. Uçuyorum ulan. Hadi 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 hadi. Hiç durma, bekleme yapma, hadi oğlum. Hiçbir şeye yakalanmamalıyız. Hadi lan. Ya şurada yansımalar yapmışlar binalarda. Ben niye kendimi orada göremiyorum değil mi? Çok kötü. Şahsen ben Spider-Man karakterini şu yansımalarda görmek isterim. Daha iyi bir heyecan katar, zevk katar da oyununa, neyse. Oğlum o altımızda da o şeylerden bir sürü var ha. Neyse hadi hadi oğlum hadi.
This just in, webs need something to stick to.
Kes lan sesini Peter. Boş yapma. Burada canımız burnumuzda, boş boş konuşuyorsun ya.
Ha dur lan, gelmişiz. Şurada. Aynen. Ha bu şey galiba. Polis arabalarının üstüne atlayacağız, olay yerine götürecek bizi. Ne kadar yardımsever bir şehir.
In a lot of trouble.
Vay be, arabanın içinden gösterdi bize. Tamam, şu an amaç ne? Şu amcayı halledeceğiz galiba anladığım kadarıyla. Halledelim o halde. Hadi bakalım, ben örümcek adamım. Göster yüzünü bana hadi. Hadi bakalım hadi.
Feeling your texting in there.
Ne yapıyoruz? Lan bir bok anlamadım ha. Hiç işaret de vermiyor. Ulan sıkma lan. Ağzına sıçtım senin. Ben de rahat ol, rahat ol, rahat ol, rahat ol. Ver elini, ver, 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 ver. Ulan senin ben. Ver ablacım elini, ver, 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 ver. Elini ver, elini ver. Aferin, ver elini. Hadi, hadi, hadi yapabilirsin. Hadi, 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 hadi. Ne oluyor lan? Ulan var ya senin ben. Ablam elini ver, elini, elini, elini. Fıçık. Elini ver, elini. Ağzına kodumun salak karısı. Elini ver hadi. Ulan senin. Oğlum lan niye alamıyorum ben bu karıyı oradan? Dur bakalım. Biraz da bu yönden bakalım. Neler dönüyor. Bak bak bak, ipneye bak. Allah, araba kaçmak üzere lan hadi. Ablam ver elini, ver ver. Elini ver bana, elini ver. Elini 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 ver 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 ver. Aferin aferin. Oluyor oluyor, başardın. Helal lan sana, hadi. Hadi. At örümcek şunu hadi.
No more innocent bystanders for them to threaten.
Rescue yaptık seni. Adamsın hadi. Ne yapıyorsun? Amına, ne yapıyor lan bu? Oha lan. Vay anasını satayım ha. Başardı. Ve Daily Bugle'da yine çıktık haberlere. Ne salla, önemi yok. Pekala, Heroic Act falan diyor.
I hope the bad guys appreciate all the effort that goes into work.
Tamam, birazcık kahraman şeyler yapmışız sonunda. Kırmızıya düşmüş çünkü. Heroic level düşmüş. Bu kötü. Neyse. Daha iki tane var. Onları da hallederiz. Sıkıntı değil. Ulan bunlara no clip falan yok mu amına koyayım? Duvarların içinden geçeyim ya. Ne kadar gereksiz bir istekte bulundum az önce. Neyse. Olur böyle şeyler ya, ne yapacağız artık. Koş lan koş koş. Hadi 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 hadi. Hadi. Oğlum biraz daha hızlı gidemez misin ya?
Maybe Jonah Jameson and I could be friends if we just understood each other better.
Jonah Jameson'ın da amına koyayım. Hadi yürü.
Nah.
Gülme lan, komik mi? Bir de sırıtıyor oradan. Zaten oynayamıyorum oyunu, unutmuşum.
Bu arada ufak bir şey hatırlatayım. Rust videoları gelecek. Rust'ın devamını çekmeye karar verdim sonunda. Rust serisi Berat'la devam edecek. Aynı zamanda Diyar'la, Onur'la, sonra Yusuf'la, ek olarak Alperen'le ve daha sonra birkaç kişi daha var. Çok kişi var daha doğrusu kanalda. O yüzden herkese devam edecek Rust serisi. Bir süre Rust'a ara verdim çünkü Rust'tan harbiden baydığı için böyle bir sıkılmaya başlamıştım. O yüzden ne oluyor lan, Steam'den bana mesaj geliyor yine. Neyse, Allah'tan oyun ekranında çıkmıyor da dikkatimi dağılmıyor. Ama güzel spam yapıyor. Kesin Berat spam yapıyordur. Hep video çekerken spam yapıyor pezevenk. Neyse. Lan hadi lan. Neyse işte Rust serisinin devamı gelecek. Birazcık Rust'ta dinleneyim dedim yani. Kafam harbiden almıyor artık Rust'ı. Sıkıldım Rust'ın. Yakın zamanda tekrar gelecek. Yine aynı 4 tip.
Last chance.
Zaten dünyada başka kötü insan yok ya anasını satayım. Hepsi aynı. Counter ataklar nasıldı unuttum ya. Ha sağ klik aynen tamam. Hoppa haydi bakalım bebeğim. Hop hop. Hadi lan. İski mi sikiyorsunuz?
Think of it as a sticky, gooey, smelly sweat right?
Hoppa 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 haydi bakalım.
Time for some tough love. You are really bad at this.
Al sen de. Aynen. Al bakalım keltoş seni. Tamamdır. Bu da okey o zaman.
I almost feel like a bullet.
Aynen. Adamsın. Hepsi de aynı karakter ha. Anasını satayım. Dünyada 4 tane hırsız katil adam var.
Showed where the gambit.
4'ü de bu anasını satayım bak.
Too small to escape his notice.
Görüyor musunuz? Neyse.
Car 42.
O kadar da olsun ya.
Fighting, possibly gang-related in Central Park, southwest corner. Can you check it out?
Central Park, Southwest Corner.
O halde devam edelim. Central Park.
I bet I can get there quicker than the cops. Just a few blocks.
Bir kilometre daha ağla sallana sallana gideceğiz.
That's the spider's wings.
Hadi bakalım. Ne oluyor lan? Tamam. Oh, mission çıktı sonunda. Hadi bakalım mission'a gidelim. Central Park'ta mission'ımız var. Aha. Al onu al. Aynen.
Just what I want.
Hadi lan. Çok yavaş uçuyorum be. Çok yavaş uçuyorum be. Biraz daha hızlı be. Hadi.
Ulan içimden bir ses diyor, videoyu çekmiyorum ama hadi bakalım hayırlısı. Yani sanki bir ara videoyu durdurdum dedim. Aşağı aldım. Sesi kontrol ettim, yukarı çıkarttım, video devam ediyor. Ya video çekme programı bukta kaldı. Şu an videoyu çekmiyorum. Ya da çekiyorum. Bilmiyorum. Umarım çekiyorum. Çünkü boşa konuşmuş olmayayım yani. Bir video çeken bir insanın en büyük hayal kırıklığı ve en sinir bozucu şey nedir biliyor musunuz? Video çektiğini sanıp çekmemektir. Ya da video başlatmayı unutmaktır. Bu insanı sinir krize sokar. Katil yapar. Bilgisayarını kırdırtır. Çok kötü şeyler yaptırır yani. Neyse. Evet, Central Park'a geldik sonunda. Biraz daha yukarılara, yükseklere, hadi Parker'a, hadi yükseklere biraz daha. Aferin Parker. Öğrendin sen bu işi, hadi koçum. Ne oluyor lan? Parker, sözümü geri aldım. Senin ben beynini sikeyim. Al lan şunu da. Heh, buradan da aşağı. Aynen koçum benim, aynen. Öğrendin sen bu işi. Gerçekten öğrendin. Sözümü değiştirdim. Aferin Parker'a. Ne oluyor? Yine 4 tane aynı adam. Sadece kıyafetleri değişmiş. Spider-Man!
I know
Ha, siz neyi öldürüyorsunuz? Allah için ya. Siz kimi öldürüyorsunuz? Çok merak ediyorum ha.
means I like him more. That's just not true. You'll get to see him up close and personal.
Hayır yani gerçekten beni öldürebileceğinize inanıyorsanız harbiden geri zekalısınız demektir. Yani ben başka hiçbir şey demiyorum. Ya bir ana karakter ölebilir mi sizce? Beyninizi sikeyim sizin ya. Ha 7 yaşında olsam bak, 7 yaşında bir çocuk olsam öldür onu dediği zaman aha acaba ölecek miyim derim yani.
Now to find the one that got away.
Ama amına koyayım lan, oyun zaten Spider-Man oyunu. Ölür mü lan hiç?
Bad guys is my thing.
Oğlum böyle saçma diyaloglar eklemeyin ya. Yani mesela kilim niye diyorsun, niye o öldür onu diyorsun? Ya durdur onu da yani bana. Durdur onu de. Durdurun şunu de. Başka bir diyalog ekle yani. Öldür onu nedir? Ölmeyeceğimi biliyorsunuz. Ya bu oyunun hikayesini yazanın beynini sikeyim yani. Başka hiçbir şey demiyorum. Neyse. Devam edelim.
Proceed with caution. Suspects heavily armed.
Ağaçlara ağlarımızı atıyoruz. Yine ne oldu? Yeni mission çıktı, güzel. Hemen şu mission'ları yapalım da.
All units.
Ne oluyor lan?
Under fire at the bus station.
Ha dur. Dur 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 dur. Nerede? Heh. İşte budur.
Check that one off my list.
Oo, çatışma çıkmış bakıyorum. Yine aynı 4 tane Barzo gelmiş oraya. Yine 4'ü. Polisler de bir bok yapabildiği yok şu an. Sadece dümdüz sıkıyorlar. Ya ne yapıyorum lan ben? Bana bırakın, bana bırakın. Sakin, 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 sakin. Gel buraya, gel gel gel. Hadi bakalım, hadi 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 hadi.
Things like, curse you, Spider-Man! I love that one.
Ben de, siz rahat olun, ben de.
This is why they call Be amazing.
Ben de rahat olun, rahat rahat, sıkıntı yok. Örümcek adam geldi, sıkıntı yok. Hadi bakalım. Aferin benim oğluma, aferin Parker. Ne oldu? Oo. Dört serserinin ikiz kardeşleri. Anasını satayım, bir karakterleri farklı yapar insan ya. Çizimini sikeyim sizin ben ya.
Did your mom tell you you could be anything you want?
Yani neyse ya, söylemek istemiyorum ben artık. Vallahi bunaldım ya. Ulan arkada arkadaşlarının ağzına sıçtım, sen hala orada hiçbir şey yapmıyorsun ya, anlamıyorum. Dur şunu. Ah, işte budur. Güzel.
Okay, I'm sorry. That was corny.
Beni kızdırdınız. Beni çok kızdırdınız. Nerede lan diğerleri? Nereye sıkıyorsunuz oğlum siz? Oğlum nerede var lan başka?
It's like a bouncy house, am I right?
Oğlum bunlar vallahi mal ya.
I learned a valuable lesson today. Kicking bad guys in the face is fun.
Çat. Ağzına sıçarım böyle.
Sometimes I even impress myself.
Oğlum ne zaman altı olacak lan? Oğlum diğeri nerede? Heh. Vay, bu kim lan? Ha, boss geldi. Sonunda boss'a benzeyen bir şey geldi de bu nasıl bir insan? Bu insan olamaz. Neyse. Ne diyor?
Spidey dance party.
Bu onu sersemletiyor. Bunlara dövüyoruz. Aynı ilk Spider-Man'ın PC'ye çıktığı versiyonu gibi. Çok basit bir şey.
Could be worse. I could be Mucus Man.
Bak herife bak herife. Çok rahat ve çok da basit. Heh, vur vur ağzına sıç, helal olsun lan.
Some days you just got it.
Bu muydu lan? <laughs>
Spider-Man!
Aa, bizim adam geldi ya. İşte bizim adam ya. Bu adamı çok severim, Kraven ya. Çizgi filmlerini küçükken izlerdim, Kraven manyağıydım. Neyse.
Inexperienced.
I was experienced enough to beat your friends.
Adam gibi adam Kraven.
I am Russian, but I am no friend of pigs.
Adam Rusmuş bak. Saygım var diyeceğim de sikeyim lan senin ben.
My name is Sergei Kravinoff.
Neyse, küfür etmeyeceğim.
Men call me Kraven the Hunter.
So you left me that note. Huh. Judging from the web, you're one of those crazy reality show guys who runs around naked in the woods eating bugs.
Ne kadar boş yaptın ya.
How can you help me?
I can make you a true hunter.
Kes lan sesini, hadi yürü. Tıraş yapma bana.
Why didn't you get me pictures from the Fisk Osborn press conference?
Ya patronun kızı Parker ya edin.
Sorry, Mr. Jameson, but I've got school. You know, life outside the job.
In my day, your job was your life. A press pass is wasted on you.
Ya oğlum şu health'ı nasıl basıyorduk? H harfi mi? Aynen.
Actually, I just got an idea for using my press pass.
Şimdi biraz kendimize pot basalım. Neyse.
Gotta admit, it would be nice not to feel like I'm fighting this battle on my own.
Kostümümüz yırtıldı. Yara yedik. Yukarıda çizgi romanlar uçuyor. Bu nasıl bir dünya anlamadım.
Is Kraven someone I can trust? Kraven Obviously doesn't know who I really am or come to my house.
İşte budur. Şimdi devam edebiliriz.
I don't know. I've always worked best alone. But then again, I've
Nereye gidiyoruz acaba? Bakabilir miyiz bir? Şuradan map'ten. Tamam.
tried it any other way. If Kraven can teach me his hunting techniques, I won't have to rely on police broadcasts to find bad guys.
Sen boş ver hunting tekniklerini mektiklerini ya.
It's not like I tell Kraven my real name.
Sen salla ya.
I'll be on guard for any kind of double cross.
Sen attığına bak paşam. Sen attığına bak.
I've never had formal training in how to fight.
Sen rahat ol. Sıkıntı yok. Ben seni yaşatacağım.
Kraven's methods could come in handy if I ever lose my powers. I'm starting to wonder why anyone...
Boş yapma hadi.
Okay, don't be nervous.
Boş yapma bebeğim hadi.
You need information on Kraven, and you've got a press pass to get it with.
Ha, burası neresi lan?
Easy peasy. Never mind that if he finds out you're a photographer and not a reporter, he'll have you stuffed and melted.
Şeye benziyor burası. İlk Spider-Man, The Amazing Spider-Man'in 1'in ilk oyununda falan işte. Burada ev olmuyor ya, bu Kraven Loft. Ha, Kraven'ın yeri burası. Hadi girelim lan, ne yapalım. Bakalım bizi burada neler bekliyor. Vay be. Adam hakikaten avcı yani. Ben severim. Kraven candır. O zaman devam edelim.
Mr. Kravinoff? It's me, Peter Parker, from the Daily Bugle. We spoke on the phone.
Niye burada koşmak istersin ki anlamıyorum.
Mr. Kravinoff?
Oğlum bu ne olabilir sizce? Ben neyin kafası olabilir ki bu? Yani o fosilleşmiş bir şeyin kafası ama. Ve bir anda aynen. Ne kadar klişe bir şey.
Oh, I apologize for startling.
Böyle sinsice bir şey değerse bir anda evin sahibi çıkar karşına ya.
I am Kraven.
Çok klişe bir şey yani.
Please forgive my theatrics.
Hakikaten bu hikaye yazanı ben sikeyim yani. Başka bir şey demiyorum.
I merely wish to demonstrate my skills.
The videos online do that pretty well. I saw you take down that Siberian tiger with your bare hands, without hurting it.
Tigers are endangered. I simply relocated the beast for its own safety as well as that of the local villagers. True hunters wish to conserve the natural world. It is where we find peace.
You're a long way from the natural world.
Tamam, kes sesini paşam hadi. Finish. Salla.
So you're saying you feel a responsibility to use your power to help?
Yes, to have such power and not use it is to be unworthy of it.
Uykum geldi lan.
Well, thanks. I think our readers will find this very interesting.
Ya konuşmayın ya. Şu o ikinci oyunun ara sahnelerini sevmiyorum. Birinci oyunun ara sahneleri çok hoşuma gidiyor. Lan bunun böyle. Ya fotoğrafını illa çekecek miyim ya? Nereye fotoğraf çekiyorduk? Ne mi? C olması lazım aynen.
I can do better than that.
Neyse, gereksiz bir istek. Şu güzel bir fotoğraf olabilir mi? Olamazmış. Lan ne yapacağım lan ben burada? Aa, satayım, ne yapacağız oğlum? Hoş. Çak gitsin.
Just what I need.
Başka ne olabilir? Bu olmazmış. Bu yok. Ama burada başka neyi çekebiliriz ki? Zaten buradan geldik. Neyse, şunun fotoğrafını çekmek isterdim. Şahsen bildiğin şehri buraya kurmuş adam yani. Ne mallıksa artık bu. Bunu mu çekeceğiz?
It's my lucky day.
Aynen.
That's a beautiful shot.
Ya doğuştan fotoğrafçıyım hani, anlıyor musun? Aynen.
That's a keeper.
Şükür.
Pardon the interruption. Would you care to see my latest trophies?
Hadi koçum, hadi koçum. Burası oha. Yuh.
Cross species.
Yuh lan, bunlar ne?
Beautiful, are they not?
I thought Spider-Man captured them.
An inadequate solution. They escaped.
So you killed them.
Ana ana ana.
To save the lives of their victims, yes. But also in self-defense. They were deadly opponents.
I know. I mean, I can imagine.
Vay anasını be. Öldürmüş sen bu hepsini. Bizim yakaladıklarımızı bu ipne öldürmüş. Hiç soru sormayacağım, boş ver.
Last question. Is there anything you haven't accomplished yet?
Ah, yes. I would like to leave a legacy when I am gone. Pass my training to a protege. My only family is a brother who, he chose a different path. I never had a son, but perhaps Forgive me. I am becoming melancholy as I get older. So, do you have what you need, Mr. Parker?
Yeah, I think I do.
Vay anasını be. Ulan şunları ilk Spider-Man filminde diyorum, ilk Spider-Man oyununda indirmiştik galiba. Amazing Spider-Man 1'i. Bunu hatırlamıyorum. Bu bildiğim Wendigo amına koyayım. Bu akrep adam. Scorpion. Bu şey var mıydı bu ya? Spider-Man 1'in oyununda. Yani The Amazing Spider-Man 1 oyununda var mıydı bu? Hatırlamıyorum. Bayağı oldu bitireli çünkü. Şu an ne yapacağımı da bilmiyorum açıkçası. Heh, aşağı ineceğiz. Buradan ineceğiz. Güzel. Vay anasını be. Herife bak. Bizim öldürdük demişim ya. Bizim yakaladıklarımızı öldürüyor arkamızdan. Pezevenk herif. Ve sonunda hesabı sorulacak. Kraven, sen rahat ol. Into the Lion's Den. Din ya da okuyamadım. Den diye bir kelime mi varmış İngilizce'de? Amına koyayım. Vallahi yeni yeni şeyler çıkıyor başım. Neyse şu kostümü değiştirek ya. Arama amına kodumun.
Whitney!
Whitney? Should I be jealous?
Whitney dedin, kim çıktı bak.
Who is this?
That's no way to talk to a lady. Or even me.
Felicia? This is the number I gave Whitney Chang. How'd you get it?
The name's Black Cat, as in cat burglar.
Tamam ya, hadi kapat ya.
As in I get my hands on things I'm not supposed to. How about you, Spider? Do you ever get your hands on things you're not supposed to?
Şimdi kedi karıyla mı kapışacağız, ne yapacağız anlamadım.
I heard you were back in jail. Listen, if you're calling to tease me about breaking out,
I'm insulted. I can think of a lot more fun things to tease you about.
if you're smart, you'll get out of town before I find the time to chase you.
Funny, that's what I was going to say to you. Things are getting dangerous around here, Spider. Why don't we chase each other out of town, hmm?
I'm too busy to fool around with you. I mean, play games with you.
Ya hadi kapat amına kodumun, kostüm değiştireceğim ya.
Bye, Felicia.
Allah'ım yarabbim, bir kostüm değiştirmediler. Şu da kıyamam, level 2'de kaldı. Şunu ben bir geliştireyim hep. Daha iyi. Evet, madem yeni bir bölüme geçeceğiz ve burada da checkpoint'imiz alındı. Bir sonraki Spider-Man 2 bölümünde görüşmek üzere. Kısaca bölüm 4'te görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Aşağıdan beğenirseniz de fena olmaz. Yorum atın atmayın fark etmez. Beğenmezseniz de olur. Beğenseniz çok daha güzel olur. Abone olmazsanız olur. Olursanız daha da güzel olur. Yani sizin keyfinize kalmış yani. İçinize ne geliyorsa onu yapın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.